Çerkez Ethem'e selam söyle. Burada cephe takviye ediliyor. Hiçbir harekette bulunmasın. Uşak'ta bizimkiler verdiğim planlara göre çekilecekler. Ben zamanı gelince haber veririm. Hadi Allah'a emanet olun.
Ethem'den bir istediğin var mı?
Sağlığı.
Kıpırdama!
Kıpırdama yakarım! İki numaralı Divan Harp Mahkemesi kararıdır. bin üç yüz on iki tevellütlü Rızaoğlu Yüzbaşı Mehmet Kemalettin, düşmanla işbirliği yapan Çerkez Ethem ve İstanbul hükümeti lehine casusluk yaptığı sabit olmakla rütbesinin istidadına ve hıyaneti vataniye suçuna binaen idamına karar verildi.
Memleketin düşmanlarına uşaklık edenlerle işbirliği ederek orduna ve memleketine ihanet ettin. Askerler kurşuna dizilerek idam edilirler. Sen bu şerefe layık değilsin. Adi bir katil gibi asılacaksın.
Kemal Bey en iyi gizli ajanımızdır. Uzun zamandır Kemal Bey vasıtasıyla düşmana istediğimiz şekilde şaşırtıcı malumat veriyoruz. Tebrik ederim oğlum. Vazifeni iyi başardın.
Sağ olun kumandanım.
Birazdan Çerkez Ethem'in adamları burayı basıp seni kaçıracaklar. Aralarına soktuğumuz arkadaşlar demin haber verdiler. Artık İstanbul yolu sana açılıyor demektir. İstanbul'da her ne bahasına olursa olsun bizim arkadaşlardan hiçbiriyle temas etmeyeceksin. En fedakar ve en kıymetli arkadaşlarımız, yani senin öz kardeşlerin Yüzbaşı Nazmi ile Mülazim Mustafa bile seni vatan haini olarak biliyorlar. Belki öldürmeye bile teşebbüs edecekler. Her ne olursa olsun ben sana emir vermedikçe kendini tanıtmayacaksın.
Arkadaşlarımızı ele veren hain bizim teşkilatımızın içinde. Bu öyle bir alçak ki kendisinden şüphelenmeyeceğimizi bildiği için bütün planlarımızı saraya bildiriyor. Eğer teşkilat seni tanıyacak olursa aramızdaki casus bunu derhal hafiyelere bildirecek. Hem seni tanıyacaklar hem de tevkifata devam edecekler. Bütün emirleri şahsen benden alacaksın. Aramızda tek bir irtibat ajanı olacak Muallim İsmail Hakkı Bey. Kendisini sana o tanıtacak. İlk parola Kütahya. İkinci parola vatan haini. Raporlarını da sade o irtibat ajanı ile verirsin. Allah muvaffak etsin.
Arkadaşlar etrafı tuttular. Bir dışarı vardık mı selamet. Hadi ya Allah!
Yüzbaşı Kemal Bey idaresindeki kuvvetler Geyve Boğazı istikametinde ilerleyip toplanmaktalar. Bu arada bütün hakim mevkiler tutulup taarruz hazırlıkları ikmal edilmiştir. Kuvvayı İnzibatiye vaziyete hakim olup taarruz kuvvetlerimizin tam bir zaferiyle neticelenmiştir. Yüzbaşı Kemal Bey karşısında Mustafa Kemal Paşa kuvvetleri bozgun halinde çekilmekteler. Yüzbaşı Kemal Bey yeni bir taarruza geçmiş olup ihanet ve delalet içinde bulunan Mustafa Kemal Paşa'nın kuvvetlerine saldırmıştır. Asya Anadolu kuvvetleri mukavemet etmeden çekilmekteler. Kuvvayı İnzibatiye duruma hakimdir.
Yüzbaşı Kemal Bey'in idaresindeki kuvvetler cephenin garbinde rica eden asileri yeniden takibe koyuldular. Mustafa Kemal Paşa'nın kuvvetleri mukavemet edemeyerek çekiliyorlar. Kemal Bey'in gösterdiği cesaret ve kahramanlık her türlü sitayişin üstündedir.
Kuvayi İnzibatiye'nin zaferlerini tebrik ile Kahraman Yüzbaşı Mehmet Kemal Bey'in taltifen binbaşılığa terfine ve gizli teşkilatta istihdam edilmek üzere padişahımızın emir ve fermanları mucibince
Padişahımız Efendimiz selamlarını tebliğe beni memur eylediler. Zat-ı şahane bugünden itibaren saray nezdinde ve Teşkilat-ı Mahsusa Reisi Hilmi Paşa Hazretlerinin mahiyetinde istihdamını tensip ve emir buyurdular. Allah muvaffak eylesin.
İttihaz olunacak yeni tedbirler ve tevkifatı müzakere için bu gece köşkte ufak bir toplantı tertip ettim. Hürrem Bey'le gelirsiniz. İnşallah yakın zamanda bütün Milli Müdafaa Teşkilatı yıkılacak ve hainler layık oldukları cezaya çarpılacaklardır.